İşte bu Fatma Bostan Ünsal AKP koruyucusu böyle enayileri kullanıp kendi yaptığı devlet suçunu böyle kişisel olarak millete dağıtıyor, biliyor musun? Ondan sonra da enayileri kullanıyorlar işte. Yok siz AKP polisisiniz, yok siz AKP Cumhurbaşkanlığı yardımcısınız falan diye. Çünkü ben biliyorum, Fatma Bostan Ünsal'ın oğlu var Abdullah Öcalan'dan. İspanya'da peydahlamışlar. T 31 sene önce. Düşün işte. Şimdi kim Abdullah Öcalan'ı hapishaneden dışarı çıkarmaya çalışıyor? Ha, AKP çıkarmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanları çıkarmaya çalışıyor. Hakimler çıkarmaya çalışıyor. Ha, onun için yani oğlum nereye kadar yalan söyleyeceksiniz? Ben sizi yakaladım İspanya'da. Ben size dedim ya, Fatma Bostan Ünsal'ı cezaevine atarsınız yoksa başınız çok büyük belaya girer. Ya bitti. Kanıt. Olay yerine sorun. 4. ayın 5'i 94. Kimler tutuklanmış orada? Nasıl oluyor da o zamanki tutuklananlar bu zamanki teröristleri kurtarmaya çalışıyorlar? Ha, anlatın bakayım. Direkt Cumhurbaşkanlığına soruyorum ben şimdi. Ya da hakimlere. Ne için beni yargıladınız? Tecavüz ettiğiniz insanları kurtardım diye mi beni yargıladınız? Tecavüz ettiğiniz insanlar kim biliyor musun? 560 ülkenin cumhurbaşkanlarının ailesi. He? İki ülkeye de söylüyorum. Hem Almanya'ya hem Türkiye'ye. 16 7 23 96 İspanya'nın dosya numarası. O da ben yani ben en büyük hakim olarak, en büyük genelkurmay olarak o dosya numarasıyla milleti içeri attıracağım diye öyle bana söylediler. Bu ibne göt veren Türkiye'dekiler, Almanya'dakiler de durdu. Başkalarıyla milleti kurtarmış numarası yaptılar. Ondan sonra da başkalarının yalanlarıyla beni yargıladılar. <laughs> Oğlum siz hiç korkmadınız mı lan bu yalanlarınız ortaya çıkacak diye? He? Size soruyorum lan, Türkiye ile Almanya. Lan elimde kanıt listesi var. Hani lan siz hepiniz alıkoyulmuştunuz 4. ayın 5'inde 94 İspanya'da, Barcelona'da? He? Nasıl oluyor da tecavüzcülerinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz? 31 sene 6 ay sonra. Ya 32 seneye kaç ay kaldı? 6 ay. Bütün dünya duysun Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya ne biçim bir ülke olduğunu. Kimlerden yöneltildiği öğrenilsin. Dünyanın en büyük hatasını yaptınız beni yargılamakla. Çünkü neden? Benim dediğimi yapıp da milleti tutuklayacağınıza gittiniz yalan sahtekarlık yaptınız. 31,5 seneden beri oğlum siz vatan hainisiniz, vatan haini. Daha da ötesi.